Biz sessiz kaldıkça vatanı sattılar. Topraklarını sattılar. Fabrikalarını sattılar. Madenlerini sattılar. Yakında herhalde insanını da satacaklar. Biz sessiz kaldıkça satılan bir ülke var. O yüzden biz bağımsız Türkiye'liler ne yapmayacağız? Sessiz kalmayacağız. Susmayacağız. Yalana, talana, dolandırıcılığa müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Bağımsız Türkiye Partisi hem Kayseri'de hem Türkiye'de bugünden sonra çok büyüyecek. Ve biz milletin vicdanı olacağız. Biz milletimizin sağduyusu olacağız. Biz milletimizin şanlı tarihini tekrar ona hatırlatan fertleri olmak için yolda olacağız.
Hepimiz şundan şikayet etmiyor muyuz? Siyaset çok kirli. Neden kirli? Çünkü siyasetçiler kirli. Siyaset yapan insanlar rant elde etmek için, menfaat elde etmek için siyaset yapıyor. O nedenle siyaset kirli. Yoksa siyaset kurumsal olarak neden kirli olsun? Ama biraz önce buraya çıkan adaylarımız ki çıkmayan adaylarımız da, ben Türkiye'deki bütün adaylarımızı biliyorum. Sizler hepiniz bölgenizdeki adaylarınızı tanıyorsunuz. Bağımsız Türkiye Partisi adayları tertemiz, temizliğin sembolü. Kirli siyasetten kurtulmak istiyor muyuz? Bu kokuşmuş, rant üzerine dönen siyasetten kurtulmak, temiz siyaseti başlatmak istiyor muyuz arkadaşlar? O halde Bağımsız Türkiye Partisi adaylarıyla beraber olacağız. Onlara destek vereceğiz, onları öne çıkaracağız, temiz siyasetin önünü açacağız.
Malumunuz Kayseri 6000 yıllık tarihe sahip kadim bir şehir. Kayseri sanayi şehri, Kayseri tarım şehri, Kayseri hayvancılık şehri, Kayseri maden şehri. Ama ne içler acısı bir durumdayız ki bugünkü yönetimdeki bulunanlar yeraltı madenlerimizin tamamını ecnebilere peşkeş çekmiş, yerüstü topraklarımızın tamamını satmışlardır. Şimdi malumunuz Kayseri'de bir Develi ilçemiz var. Orada bir altın madeni var ve bir ikincisi bulundu. Toplam şu anda Kayseri'de 4 tane altın madeni var. Biz Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız takdirde bütün bu yeraltı kaynaklarımızı, yerüstü kaynaklarımızı halkımızın refahı için kullanacağız. Halkımızla birlikte biz bunları paylaşacağız. Tutup da ecnebilere bunları biz peşkeş çektirmeyeceğiz. Şimdi diyorum ki burada ben şahsım olarak, Battal Çetin olarak sizlere söz veriyorum.
Eğer ben Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda Kayseri'de bir tane aç insan kalmayacak, bir tane yoksul insan kalmayacak, bir tane muhtaç insan kalmayacak. Değil insanlar, hayvanlar dahi aç kalmayacak sözünü veriyorum buradan sizlere.
En kıymetlerimiz çocuklarımız için bedava dershane vereceğiz. Çünkü 53 bin tane üniversite öğrencimiz var. Orada yetkin etkin bireylerimizi, öğrencilerimizi alacağız. Onlara salon imkanı, dershane imkanı sunacağız. Ve öğrencilerimize YKS'ye, LGS'ye giren öğrencilerimize bedava dershane vereceğiz. Sevgili Talaslılar, buradan Erciyes'e yürüyerek gidebiliriz değil mi? Erciyes kış turizmde Türkiye'de ilk üçe giriyor. Yani o kadar kalabalık, o kadar turist geliyor. Peki Talas yanı başında bir sent geliri var mı? Bu nasıl bir Kayserilik? Bu nasıl bir ganimeti yok saymak arkadaşlar? Bir belediyenin turizmi olmaz mı? Belediyesi olmaz mı? Bungalov evleri olmaz mı? Biz geldiğimiz gün Talas Belediyesi'ne ait oteller yapacağız. Ali Dağı'nın eteklerine bungalov evler yapacağız. Bakınız. Üçüncü büyük projemiz, Endüllük projemiz var. Hemen mahallemizin üst kısmında Sırp Dağları'nın uzandığı yere besi çiftliği kuracağız. Orada kırmızı et, tavuk ve yumurta üreteceğiz. Erciyes Üniversitesi'nde okuyan veteriner, tarım, hayvancılık okuyan öğrencilerimiz orada staj görecekler. Hem iş gücümüz zengin olacak, hem Talaslarımıza et, kasapta 500 ya. Bu hükümet size yumurtayı çok gördü, 120 yaptı ya. Biz yumurtayı 50'ye vereceğiz. Eti 300'e vereceğiz. Ve biz Talas'a şunu söz veriyoruz. Hep vereceğiz, çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Ve sevgili Talaslılar, bakınız Talas'ımız 170 bin nüfusa sahip. 450 kilometre kare alan içerisinde 53 bin tane üniversite öğrencimiz var. Burada fabrikada çalışan abim burada otururken İnce suya 1,5-2 saat sabah gidiyor, akşam geliyor organize sanayi bölgesine. Burada Malatya yoluna sıfır Başakpınar Sanayi Bölgesi alanı var ama atıl, kullanılmıyor. Biz geldiğimiz gün Başakpınar Sanayi Bölgesi'ni aktif hale getireceğiz. Oraya fabrikalar açılacak. Orada insanlarımız istihdam edecekler. Yoldan tasarruf edecekler.